Evet, ev sahibi de haklı. Evet, onun da o da bundan geçiniyor olabilir.
Tabii tabii. Evet.
Ama devlet şöyle bir şey yapabilir. Sen aldığın kira kadar vergi vereceksin. Şimdi sen bana yüzde yüz yapıyorsun.
Hı hı.
otuz bin lira kira ödüyorum. Devlete verdiğim şey vergi üç yüz lira.
Yok.
Hayır.
Aa, hayır hayır. E, emlak em, emlak vergileri emlak vergileri öyle de,
Hayır, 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 hayır. Değil, değil ki Can. Hayır, hayır, hayır,
Değilse bak her bak
ya hayır.
hayır. Yok, yok, yok,
herkes
Ya hayır.
yok.
bak özür dilerim bir dakika.
Yapmayın.
Minimum bir kira bedeli.
Ya ne
Bir kira
Senin dediğin
minimum
bedeli, evet.
gibi.
ne bir kira bedeli?
Tabii sözleşme, sözleşme neyse o.
Sözleşme bankadan yatırıyorsun parayı.
Eğer sen şunu diyorsan,
Ya hangi hangi ev sahibi sözleşme yaparak yapmayın Allah aşkına.
bakın. Şimdi bak Can.
Kira dekont gönderirken kira bile yazamıyorsun.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Kabul etmiyor adam. Diyor ki sen bunu böyle gönderme.
Değil, bak bak.
Sen
Şimdi
Hayır.
bana borç olarak
Can şöyle
Yanlış bir şey söylüyor.
gönderiyorsun gibi gönder diyor.
yanlış bilgi veriyorsun.
Hayır, yanlış bilgi vermiyorum.
Değil. Bak neden? İzah edeyim.
Bakın çoğu ev sahibi dekontlarına kira bedeli yazdırmıyor.
Değil, ben düzelteyim. Yok. Hayır, bak.
Vergi ödememek için yapmayın Allah
Ama bir şey söyle.
Şimdi hayır hayır böyle bir şey yok.
aşkına. Yapmayın, bu bir gerçek.
Niye bak anlatayım.
Bu bir gerçek.
Böyle yapanlar vardır demek
Şimdi Can
Var, evet var.
başka ama hep böyle yapılıyor
değil.
Ya bunu ama işte bunu
demek başka.
Can.
ama bunu bu, bunu yapanlar var ve bunu kontrol altına almak zorundasın.
Bak eskiden şimdi Can bir şey söyleyeyim.
Tamam.
Sen sen ev sahibine yüzde yüzde şimdi yüzde yirmi beşi kaldırdık. Ne yapacağız? Neyi teslim edeceğiz
Şimdi bak Can
E açıklamaya ne
insanlara? Neyi
ben sana bir izah
yazıyorsun sen?
teslim edeceğiz insanlara?
edeyim mi? Bak sevgili Cansu.
Tamam, gelin siz de.
Kira bedeli yazıyorsun.
Bak şöyle.
Gelin.
Ama ama çoğu ev sahibi diyor ki bunu yazma.
Şimdi şöyle şöyle konuşun bak. Bilgi niye eksik?
Ha.
Bunu yazma.
Şimdi bak eskiden
Vergi ödemiyor.
Tamam Can, anladık,
bak eskiden
Dur dur bak.
Vergi ödemiyor.
Can şöyle anlatayım.
anladık bunu.
Bir müsaade edersen anlatayım.
Bir itiraz var, onu dinleyelim.
Eskiden şöyle eskiden itiraz etmiyor ama doğru bilgiyi vereyim.
Bugün Sinan Bey hep zenginden yana tavır aldı. Buyur.
Değil anlatayım tam tersi.
Evet.
Bak şöyle. Şimdi eskiden hal hatır varken o senin dediğin oluyordu. Niye? Diyordu ki adam yirmi lira kira ödemesi gerekiyor. Diyor ki devlete fazla vergi vermeyelim. Kirayı on lira gösterelim, beş lira gösterelim.
Hı.
Öyle gösteriyorlar zaten.
Geliri diyor az olsun Cansu.
Yine öyle yapıyorlar. Ben onu anlatıyorum.
Bak bir dakika. Fakat bu eskiden bu beşeri münasebetlerin kuvvetli olduğu dönemde.
Evvelden öyleydi, evet.
Şimdi ben örnek vereyim.
Kontrat yapılıyor.
Şimdi herkes nasıl biliyor musun? Kiracıyla uğraşmak tırnak içinde o kadar zor.
Sen bir kısmını elden mi veriyorsun kiranı?
Diyor.
Hı.
Ben bankadan yatırıyorum.
Bakın o kadar zor zor hale geldi ki artık kiracı tanımıyorsan, güvenmiyorsan diyelim ki kağıt üzerinde on lira yaptın. Normalde yirmi lira. Kiracı vermeyebilir.
Evet, vermez.
Artık o tür davalar artık arttı Can.
Çok zor, evet.
Şimdi ben şuna ne yapıyor biliyor musun şu anda?
Ev vermiyor ev sahibi artık. altı ay kontrat yapıyor.
Adam diyor ki bir kirayı kanunen bir kira bedeli
Yapma Allah aşkına. üç aya düştü kontratlar. Diyor ki üç aylık kontrat yaparım sonra yenilerim diyor.
Tamam, bir dakika, üst üste konuşmayın.
tamam.
Tamam.
Ya biz bunları yaşıyoruz. Bak diyor ki üç aylık altı aylık kontrat yaparım sonra ben bunu yenilerim diyor ev sahipleri.
Can ben bak şimdi sen çeşitlendirdin.
Bu bir gerçek.
Ben diyorum ki
Yapma.
Tamam.
üç yüz lira kira değil. Bugün yapılan kontratların yüzde yetmişi, yüzde sekseni, yüzde doksanı gerçek kontrattır.
Emlakçı aracılığıyla oluyor.
Çünkü kiracı ile ev sahibi arasındaki mahkemeleşme süreci hızlanmıştır. O devlet de, hakim de kağıt üzerinden yapıyor ve onu e, kendimizin.
Ya Allah aşkına. Sizin eviniz kendinizin herhalde. Hiç, evet, hiç, hiç, çünkü bunları yaşamamışsınız yani.
Dolayısıyla da yok yaşadık.
Biz bunları yaşıyoruz ya.
Ben söyleyeyim, benim bir tane kirada evim vardı.
Her gün yaşıyoruz bunları.
Öğrenciler kira filan ödemediler. Evi de en sonunda sattım gitti.
Şimdi o öyle bir sıkıntım da var. Ayrı bir konu. Ama kesinlikle ve kesinlikle e değil ama bir şey Can şunu söyleyeyim.
İşte niye niye bakın niye savunduğu Sinan Bey'in oldu. İkinci bir evi var çünkü.
Bak bak sattık gitti kurtulduk. Şimdi sorun şu. Artık mahkemeye düştüğün zaman kağıt üzerinden işlem yapıldığı için herkes gerçek beyan etmek zorunda. İstisnalar hariç. Ve bu da en az bir kira bedeli.
İstisna değil, istisna değil Sinan Bey, istisna değil.
yüz bin lira kiralıyorsan aylık yılda bir defa yüz bin lira ödemek zorundasın.
Yapmayın Allah aşkına ya, istisna değil ya.
Kanundur bu.
İst, istisna falan değil.
Kanunu söylüyorum ben.
Bu istisna değil.
Şimdi İstanbul'da evin var diyelim ki senin.
Yani sen, hayır bak bakın siz
Can, Ankara'da evin var. Ankara'daki öğrenciye vereceksin. Öğrenciye şöyle mi diyeceksin? Öğrenci tanımıyorsan, bilmiyorsan, arkadaş ben normalde senden otuz lira, bir dakika otuz liraya kirayı gel biz beş liraya yapalım.
ya on öğrenciden bir bakın şunu ya, ev, evet ev sahipleri, ev sahipleri nasıl veriyor biliyor musunuz öğrencilere?
Tamam mı?
Ev sahipleri nasıl veriyor biliyor musunuz?
Ha, evet.
Dört öğrenci bir eve gidiyorsa kira bedeli diyor ki her öğrenciden beşer bin lira alırım ben diyor.
Evet.
Evet.
Çok münferit şeyler,
Bir de not ortalaması. Evet.
Yapmayın yapmayın Allah
münferit olaylar bunlar.
Münferit, hayır.
aşkına, bu, bu münferit falan değil ya.
Şimdi ben, Can sen Ankara'ya gidersen hiç tanımadığın bir öğrenciye şunu teklif edemezsin.
Bakın ö, üniversite öğrencilerine sorun. Buyurun üniversite hocası, buyurun üniversite hocası, bakın sorun. Her öğrenciden bir kira bedeli almıyor mu?
Cansu Canan. Ya bak ben sana bir şey söyleyeyim.
Bir öğren bakın bir evi dört öğrenciyi kiralıyor.
Öyle değil. Yo yo o ayrı bir konu.
Her öğrenciden de bir kira bedeli alıyor.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu anda
Ev sahipleri yapmayın.
Tam da senin dediğin gibi.
ben sana bir şey söyleyeyim.
İşte bakın, bakın üniversite hocası.
Hocam bak şu anda bırak onu.
Her gün binlerce öğrenciyle beraber hocam.
Hocam Cansu Canan'ın diyelim Ankara'da bir evi var.
Yok benim hiç evim evim yok.
Şimdi şöyle
<laughs>
Bakın Sinan Bey, Sinan Bey, Sinan
öğrenciyi bulup ya
Kiracıyım.
Bey bakın.
arkadaş aman ucuza yapalım.
Sinan Bey bak hocam ne diyor? Bakın diyorum ki bir ev var.
Ne diyor? Evet.
Ev, evin kirası yirmi bin liraysa her öğrenciden dört kişiye kiralıyor evi ve her öğrenciden beş beş alıyor.
beş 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 alıyor.
Demiyor şöyle siz toplam veya beş beş de almıyor hocam, on on alıyor.
Hayır hayır öyle değil.
on on alıyor, on on alıyor.
O
Bakın o bu böyle ev sahipleri çok fazla var.
hocam bakın.
Böyle ev sahipleri çok fazla var, yapmayın. Biz görüyoruz, biz sokaktayız ya.
Şimdi olabilir de bakın ben biz nereden geldik diyorum ki artık
Biz sokaktayız, biz sokaktayız.
Tamam.
kirayı olduğu gibi beyan etmek zorundasın. Bir, dediğim gibi ihtilaf halinde, iki, maliyenin denetlemesi halinde, maliye
Banka dekontlarıyla gönderiyor herkes.
Banka dekontuna siz kira bedeli yazmazsanız o devlet kira bedelini nasıl vergisini alacak?
kontratları kontrol ediyor, banka dekontları kullanılıyor. Dolayısıyla da eskisi gibi artık hatıra kira işi yok.
Yarısını elden ver diyor, yarısını bankadan çıkar diyor.
Eskiden Kayseri'de nasıldı biliyor musun? Bir yıllık kirayı götürüp veriyordu.
Kayseri.
Kurt.
Mersin'de de öyleydi.
Mersin'de eskiden öyleydi. Şimdi artık öğrenci ev sahibini tanımıyor, öğretmen bilmem kimi tanımıyor.
Sinan Bey on bin lirasını yatırıyor, diyor ki on bin lirasını elden ver diyor. Aynı apartmanda oturuyor.
Kimse kimseye bu devirde güvenmiyor.
Ba- artık ona çok zor girer canım.
Mecburen, bakın artık kimse kimseye güvenmediği için kendini
Vardı.
Gider değil gider.
yasal garantiye alıyor.
Zaten böyle yaşıyoruz, böyle yaşıyoruz.
Mecburen o fiyatı oraya yazmak zorunda. Diyor ki ben diyor bu öğrenciye ya da bir öğretmene ya da işçiye, memura vereceğim. Düşük kira bedeli vereceğim.
Sinan Bey siz Hollanda'da mı yaşıyorsunuz?
Stopaj, stopajdan kar edeceğim diye bir şey yok.
Ben anlamadım ki. Almanya'da mı yaşıyorsunuz?
Adam diyor ki bir aylık kirayı veririm diyor.
Ben anlamıyorum.
Abi gerekirse diyor bu kiracıyla uğraşmam
Türkiye
Hiç sor, o zaman bizim
diyor. Ben açık söyleyeyim.
onlar bunlar ben hiç duymadım şeyler.
kira kira sorunu kira sorunu ya
Münferit.
Onları mı?
münferit.
Ha, ha münferit ya,
Yok yok o var. Böyle bir gerçek var.
Ya, ya, ya
münferit yani bence.
Siz biraz şey lüks semtte oturuyorsunuz.
Fuat Bey Allah aşkına münferit mi? Yani ben şöyle
Ondan
Yok yok
geçiyorum.
duymamış olabilirsiniz
Cansu eskisi gibi değil.
Münferit falan değil bu.
Fuat Bey.
Bu
Sinan
Artık millet
bu hayatın
Bey siz de biraz lüks
mahkemelerde,
gerçeği.
semt.
Neyse
mahkemelerde.
Bu ülkemizin gerçeği bu.
şöyle bu hayatın bu bu hayatın gerçeği ne yazık ki.
Evet, evet, evet.
Yok yok.
Bir
Eskisi gibi değil
Ben bunu çok duydum
bir
artık.
böyle şeyler.
Yok.
el
Tanımadığınız adama ben ucuza
A, artık
Sinan Bey, Sinan Bey bakın Sinan Bey,
kontrat yapayım diyemezsin. O bitti.
evlerin büyük bölümü emlakçı vasıtasıyla
Sinan Bey.
Bitti.
kiraya veriliyor
Sinan Bey,
İşte buyur.
ve
emlakçılar ne diyor biliyor musunuz Fuat Bey? üç aylık kontrat yaparım diyor. üç ay sonra ben enflasyona istisna değil Allah aşkına girin
Abi çok istisna. Emlakçı da bir ev kira bedeli alıyor.
üç aylık kontrat yapamaz kimse.
siteler.
Yok ya, mümkün değil ya.
Fuat Bey bir şey söyleyeyim mi? Bak çok kısa bir olay anlatacağım.
Allah aşkına girin internet sitelerine bakın.
Yok yok yok. O ayrı bir şey.
Çok kısa bir olay anlatacağım.
Ya yok diyor.
Ee, bir
Sinan Bey
Münferit can ya.
komşumun bir komşumun evini yürüyüş
yapmayın.
Evet.
arkadaşımdı. Erkek kardeşime kiraladık. Kız Londra'da yaşıyor. Bir artı bir. Ve normalinden yirmi bin lira rezidans daire bir artı sıfır. on bin liraya verdi benim erkek kardeşime arkadaşım diye. İstanbul Eyüp Sultan'da iyi bir site.
Tamam.
Rezidans bölümü. Ben site kısmında oturuyorum. Rezidans bölümünü manevi erkek kardeşime kiraladık.
Tamam.
Oraya bakan emlakçılar ev sahibine bir saldırdı. Sen nasıl on bin liraya verirsin? Bu evin rayici yirmi bin. Sen fiyatları mı düşüreceksin diye.
Tabii.
Yani emlakçılar da kiracının yanında değil,
Evet.
Değil.
kusura bakmayın.
Emlak,
Bölge bölge.
Komisyonun peşinde.
emlakçılar
Tamam işte ben de aynı şeyi
Ve bir
komisyonunun peşinde.
ben de aynı şeyi söylüyorum zaten.
işte yani kusura bakmayın yani bu
Komisyon peşinde.
üç aylık
evet.
Artık o, o dönem
kontrat öneren, altı
Ben
bitti.
aylık kontrat öneren
efendim
Şey dediğine katılıyorum.
kiracının yanında olur mu?
Şunu için diyorum.
denetlenecekler. On, orada da bir lobi var yani.
Denetlensin.